Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkamız açık mavi. Bu ne demek olur? Tabii ki de yapay zeka. Ne zamandır yapay zeka ile ilgili bazı böyle güzel güzel örnekler göstermiyordum. Şimdi daha değişik örnekler göstereceğim. Harika örnekler göstereceğim. E, eski oyunlar var biliyorsunuzdur. ROM'ları falan var biliyorsunuzdur zaten. Nintendo'nun falan emülatörlerini kullanabiliyorsunuz. Oradaki oyunların e, G Y M kütüphanesiyle o oyunlara siz e, öğrenme yapıyorsunuz. Yani e, bilgisayar onu öğreniyor. Daha iyi oynuyor. İşte Pokemon'un falan da oyunları var. E, oynamayı öğreniyor aslında. Rastgele tuşlara basarak sonrasında bunları öğrenip oynamayı öğreniyor. Amaç şu arkadaşlar. Rastgele tuşlara basıyor, bir hareket yapıyor. Sonrasında canım mı arttı, canım mı azaldı, doğru mu yaptım gibi bir ödül dönüşü oluyor. Ben diyorum ki ona kardeşim senin canın azaldı, canın arttı şeklinde bir dönüş yapıyorum. O da diyor ki bu ekran görüntüsünü de veriyorum. Bu arkadaş da diyor ki ya bu ekran görüntüsünü gördüğümde şu hareketi yaptığımda ben kazanamamışım. O zaman bu ekran görüntüsünü gördüğümde şu hareketi yaptığımda kazandıysam onu yapayım gibisinden öğreniyor. Tabii bu çok salak bir öğrenme şekli. Çünkü sekiz tane on iki tane falan tuş var. Rastgele bastığını düşünün. Ama tabii ki de öğreniyor garip bir şekilde. Ee, bunu nasıl yapıyorlar onları göstereceğim. Ya Python'da çalışırken şey diyesim geliyor ya. Arok'taki gibi. Oturun oturun siz kalkmayın kalkmayı da bilmiyorsunuz diyesim geliyor diğer dilleri. Çünkü uçuk kaçık bir dil haline gelmeye başladı bu Python. Şimdi şeye geçelim. Ee, videomuza geçelim. Hemen buraya geçtim. Söyleyeyim. Abone olmayı unutma. Beğenmeyi de unutma. Güzel yorumlarını da bekliyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar harika bir e, kütüphane var. Size bununla retro kütüphanesiyle tanıştıracağım. E, birkaç tane örnek kodları var. Ben size e, ufak ufak yazıp göstereceğim arkadaşlar. Import e, retro diyorum. Tabi bunun kurulumu nasıl derseniz arkadaşlar, bunun kurulumu tabii ki de şöyle olacak. Şu arkadaşı buraya alalım. Bunun kurulumu şu arkadaşlar. Bu arada ben e, Jupyter Notebook açtım. Bunları ayrıntılı istiyorsanız gösteririm arkadaşlar. Bu şekilde kurulumu oluyor. Kurulum biraz e, zor ama alışırsınız diyeyim aslında. Çünkü birazcık sıkıntı. E, retro data diye bir şey var. İçerisinde böyle bir e, class var. Bunu araştırıp bakabilirsiniz. Ama ben tabii bunun list games kütüphanesi olması lazım. Onu kullanacağım. Çünkü aynen bunları listeliyorum. Ben buradan baktım. İnternetten de ROM'unu gidip indirdim. İndirdikten sonra da arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bunu buradan da yapmayabilirsiniz ama buradan yapacağım. E, retro import'u kullanıp bulunduğum klasördeki noktası şu nokta bulunduğum klasör demek. Bütün oyunları import et diyorum. Bakın import etti. Ben size şimdi bu oyunu göstereyim. Bakın e, ROMs'lar şurada. Gördüğünüz gibi oyunlar burada. E, bunun iki tanesi çalıştırabiliyorum dedi ve import artık. Şu isimle import yaparsam kullanabiliyorum. Bunu da nasıl yapacağım? E N V ismini veriyorlar değişken olarak. Genelde kafanız karışmasın diye. E, bu öğrenme şekillerinde böyle oluyor. Bu içerideki game değişkenine diyorum ki ben kardeşim şunu al diyorum. Bakın şimdi ben bunu yanlış verirsem diyecek ki böyle bir oyun yok. Bu hatayı alıyorsanız siz kuramamışsınız demektir. Ben hata almadım. İyi, burayı da geçmiş olduk. Şimdi arkadaşlar şöyle e, ben size baştan e, O B S E N V'yi resetliyorum arkadaşlar. Sonra done eşittir false diyorum. Bir tane değişken aldım. For game diyorum arkadaşlar. In range birin içerisinde bir, bir tur dönsün. Ama ne zamana kadar? Yani done olursa true olacak. Şunu kırıp çıkacak. Yani done olana kadar çalış diyorum. Done Şeyse de e, true'ysa da zaten O B S E N V reset diyorum. Bunun amacı sürekli tekrar tekrar oyunu oynatmak. Peki oyunu nerede run edebiliyoruz? Bunlar aslında reset et diyorum oyunu şey yaptı. E N V render deyince oyun ekrana geliyor arkadaşlar. Sonrasında size şöyle göstereyim. E, bütün oyunlarda şu dönüşü alabilirsiniz. Şu kaçlı dönüşü diyeyim size. Bütün oyunlarda bu e, room ekleyebildiğimiz bu oyun listesindeki bütün oyunlarda bunu retro özel yapmışlar arkadaşlar içindeki kütüphaneleri. Tabi diyeceksiniz bunu ne yapabilirim? Bunu Metin iki için, Knight için de falan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu dönüşleri kendiniz hazırlamanız lazım. Yani ne zaman done olduğunu söylemeniz lazım. Ee, ödülü söylemeniz lazım. Burada ödül mesela can arkadaşlar. Simple. Şimdi arkadaşlar şu E N V Action, E N V Action'ı hemen size göstereyim. E N V Action bunun tuşları ekrana bizim vermesi lazım. Evet, otuz ikili bir binary. Biz buna simple'ı verirsek sürekli bize karışık kuruşuk şey vermeye başlayacak böyle. Gördüğünüz gibi. O bir olanlar tuşa basmış, sıfır olanlar basmamış. Yani ileri geri bir de A'ya basmışım mesela. Onun anlamını veriyor. Bütün oyunlarda bu tuş seti birazcık farklıdır. Ee, şurada da print'le reward'ı yazdıralım. Bakalım ne olacak? Ne durumdayız? Ee, şunu B büyük yapacağım. Niye böyle yap? Evet, tamam. Evet, şimdi bakın A oyun geldi. Şu anda oyun geldi. Evet, gayet güzel gözüküyor. Sanırım görüyorsunuz. Evet. Şimdi şu arkadaşımız oynuyor. Burada da şu değerlerden bir sonuç üretiyor. Bakalım bir ne üretiyor, en alta doğru inelim. Bakın beş yüz. Başarı. Başarılı bir şekilde dönüyor. Ama ben tabii bunu istemiyorum. Dur, durdurabilir misin? Restartla direkt o arkadaş. Heh, tamam. Ben bunu istemiyorum tabii ki de. Ne istiyoruz? Bir daha import etmemize gerek olmayacak diye düşünüyorum. Evet, olmadı. Tamam, buna da ihtiyacımız yok. Ben e, info bilgisini istiyorum ve şuraya da time ekleyelim ya buna. Bunu bir ya da time'da şimdi ıvır zıvır yavaş hareket eder. Çalıştırdım tekrar. Info'da bakın bana ne veriyor. Karşı tarafın health'ıyla benim health'ımı veriyor. Öyle devam ediyor. En alta doğru ineyim. Bakın ölmüş. Ne yapıyor lan arkada? Yeniden başlamış bak, ölmüş. Ee, bu, bu bilgileri size dönüş yapıyor. Hocam bu bilgiler ne işimize yarayacak derseniz arkadaşlar, bu bilgilerle e, hatta ekran görüntüsünü de E N V'den çizdirebiliyorsunuz. Bunu çizdirdikten sonra e, bir tane şu eğitim kodunu ben bir alayım. Eğitim kodunu ben tek tek yazmayayım. Adam yazmış zaten. Diğeri zaten benim yazdığım kod. Bu eğitim kodu arkadaşlar. Bu eğitim kodunu araştırırsanız zaten standart. Şimdi şöyle eğitim kodundan da ufak bahsedeyim. Arkadaşlar şunu E N V formatına dönüştürün. E N V formatını isterseniz uzun uzun anlatırım ama bir iki saat sürer. Render'da ne yapacağını, step'te işte score'a göre ne yapacağını, proseste mesela bakın burada ekran görüntüsünü alıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Observation'dan ekranın görüntüsünü pikseller şeklinde e, sayı olarak alıyor. Bunların hepsini alıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Şu piksel sayıyla şu tuşlara basarsanız, yani adam ekranı görüyor bilgisayar. Şu tuşlara basarsanız çıktısı da bu info geliyor ya, reward'da başarılı mı başarısız mı? O dönüşü yapıyor. Ve bu stringle yapay zekayı sürekli eğiterek e, artık adam diyor ki bu görüntüyü gördüğümde bu tuşa basarsam kazanıyorum ben diye ezberliyor. Aslında standart bu şekilde devam ediyor. Bakın şurada kodlar devam ediyor. P P O ile eğitim yapıyor arkadaşlar. Eğitimden sonra da tabi bunun e, kendi şeyi de var. GitHub'da kendi linkleri de var. Ben bir eğitim aldım. Kaç tane eğitebildim öyle diyeyim size. Train ama çok uzun sürüyor. Birkaç gün sürdü. Yani öyle bıraktım gittim beş milyon kişi. Öyle bir model üretiyor. Bu modelde de işte bakalım. Data çok salakçadır ama bakın garip garip e, datası var. Tabi bunu anlamamız birazcık zor ama bunun kendi anladığı bir e, dile dönüşüyor bu şekilde. Sonra da arkadaşlar şurada modeli load edip gördüğünüz gibi load et tabi etmedim ben şu an.
Bakayım, durun bir dakika, size direkt kodu göstereyim. Heh, modeli load ettikten sonra da aşağıda bunu çalıştırarak arkadaşımız e, o model ne kadar başarılı olmuş görebiliyor. Ben hemen şunu bir run edeyim. Bakalım ne durumda. Evet, modeli run ettik. O adam dövüyor ya. Bizimki <laughs> bayağı öğrenmiş. Oğlum sen gece iyi öğrenmişsin. Hadi şu sağdaki onun canı. Oğlum bak, o kadar beklediğimize değsin. Hadi işte bu. Model kral. Yenmesi de şov oldu. Şimdi yenmeseydi ben üzülürdüm şahsen. Bir buçuk gün falan bekledim. Bilgisayar açıp gittim. Ee, bence efsane olmuş. Başarılı. Sevdim. Bu modelle kapışabiliyor muyuz? Onu da yapabilirim aslında. Onu da bir denemem lazım. Karşı tarafın hareketlerini bizimkiyle e, biz buradan oynayıp modele karşı bir savaş yapalım. Hatta bu eğitimi severseniz canlı yayında eğitim yaparız. Canlı yayında kapışırsınız. Sizle kapışırken eğitebiliriz mesela. O da çok harika olabilir. Veriyi sizden toplarız. Birikir, birikince eğitim yaparız. Güzel fikir. Arkadaşlar beğenirseniz, yorum yaparsanız bunu da yaparız. Yani arkadaşlar üyeliklerle ilgili bilgiler aşağıda var. Abonelikler, Udemy linklerim, eğitimlerim hepsi aşağıda var. Aşağıdaki açıklamadan bakabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu video içeriklerini beğenirseniz bunu Pokemon'lu, Cartın Curt'unu örnek kodlarla birlikte birleştirip yapabiliriz. Ama eğitim konusunda istiyorsanız birebir nasıl eğittiğini tek tek basıyorsunuz, run diyorsunuz, bekliyorsunuz. Öyle bir durum olduğu için yapmadım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.